Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Yanımda Batu var. Hunger Games oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci serimizi çekiyoruz. Ya ikinci bölüm.
Serinin ikinci videosunu.
İkinci bölüm işte. Neredesin?
Kılıç aldım, taş kılıcım var. Gel, gel yanıma. Gidelim şuradan. Sana bir şeyler veririm. Ne veririm?
Arkadaşlar silahlı Hunger Games çekmeyi düşünüyoruz. Eğer yorumlarda yazarsanız falan. Değil mi Emre abi?
Silahlı Hunger Games çok hoş olabilir yani. Aynen.
Çok güzel bir şey. Eğlenceli. Sandık gördüm.
Al sen içinden. Pusulayı alayım ben. Al kurabiye de attım. Al, al sandıktakileri niye almadın sen? Sen gittin mi? Nereye gittin sen ya?
Karşıdaki sandığa.
Ha.
Ok çıktı. Balık tutacağım.
Tutsana biraz. Aynen.
<laughs>
Öyle işte. Dedik bir video daha çekelim. Çok az durdu orada. Bir tane tek başına kalmış. Bakmış öyle. Bekliyor boş boş.
Gelmedi.
Ya boş ver. Zaman kaybediyoruz, gel. Yemek var bende biraz idare edecek kadar. İkimizi idare eder herhalde. İki tane ekmek var.
Tamam.
Bir tane kurabiye var. Bir tane altın elma var. Bir tane de balık var.
İyi.
Balıkla balık tutabiliriz bence. Balığı fırlat denize. Balığı balık gelir. Büyük balık küçük balığı yer. Hatta daha büyük balık tutmuş oluruz böylece. Yaşasın. Mantık uçarak gitti. Şu chest'i nasıl alacağım?
Evet, tepede. Açtım, içine bir ekmek, bir inek eti, 5 tane.
Sen oraya nasıl çıktın? Ha, buradan çıktın. Tamam.
<laughs> 5 tane örümcek ağı, bir de çubuk çıktı. Gel şu eve gidelim.
Chest var, dur.
Ben de gördüm.
Kılıç buldum sana.
Bu muydu?
Sana kılıç buldum. Al.
Bana kılıca gerek yok.
Bende de kılıç var, taş kılıç. Bir tane daha taş kılıç buldum.
Abicim bak bende ne var? Demir kılıç.
Şerefsiz hiç söylemiyor da.
Sen neredesin?
<laughs>
Ben seni göremiyorum. Ha gördüm.
Buradayım. Al ayakkabıyı sen al.
Ayakkabıyı bana ver.
Öyle yapıyorum. Al. Tahta kılıç ister misin?
Taş var. Altın elma al. Altın elma al.
Nerede?
Al.
Sende kaç tane var ki?
Bir tane daha var.
İyi.
Şu ağacın üstündeki chest'i açtın mı?
İşte ondan çıktı demir kılıç filan.
Ha.
Sandı oha adam. Dalacağım direkt. İyisi hiçbir item yok.
Göstermiyordur belki. Nerede ya? Geleyim ben de yardıma.
Arka taraflarda bir yer. Aha. Evin arkasında. Evde dur istiyorsan sen, ben geleceğim çünkü şimdi.
Ben de dalıyorum.
Adam yok. Evin içine girdi. Ah, bir kişi daha geldi.
Geldim.
Aa, öldüm.
Sen niye öldün?
Anlamadım. Beni öldürdün.
Ben mi öldürdüm?
Evet.
Ben öldürmedim.
<laughs> T'ye bas.
Anilos öldü yazıyor.
Sen öldürdün.
60 saniye sonra deathmatch başlıyor. 2 kişi kaldık lan.
Ya of.
Dur bakayım belki kazanırım. Altın elma da var.
İnşallah.
Demir kılıç da var. <laughs>
Benim bir benden kaptı.
Ben çalmadım, sen verdin.
<laughs> Kaskı falan aldın mı?
Aldım hepsini. Okum da var, yayım da var, her şeyim var.
Beni öldürdün sen.
Bende bu.
Cahil.
Bende bu deathmatch, bende. Çok çabuk bitti lan.
Elmas kılıcı varsa görürüm ben seni.
Nereden bulacak ki elmas kılıcı? Bir de deathmatch başlamadan şimdi buradan sağdan soldan bir yerden öldürüyormuş beni.
<laughs>
Çok komik olmaz mıydı?
Bence de çok komik.
3 saniye kaldı. Deathmatch başlıyor.
Ve ben kazandım. Abiniz yine kazandı.
İyi.
Fişekleri görüyor musun?
Yok, göremiyorum. <laughs>
Hadi girelim bir tane daha. Bir tane daha yaparız.
Video devam mı?
Aynen. Kısa sürdü bu.
Hadi.
Bir tane daha yapalım. Bu arada Lichcraft serverındayız yine. Hunger Games'leri genelde hep bu serverda çekiyoruz.
Hunger Games'ler hepsi şeyde. Witchcraft silahlı hariç. Gene 2.
2'ye mi? Aç.
30 30
Ne 30'u? 30 başladı.
10 kişi var.
30 başladı.
O zaman 2.
2'ye gel. Aynen. Aa bir dakika, 30 geri açıldı. 30'a gel, 30'a.
Ben 2'ye girdim.
Yok gelme gelme, tamam.
Ben 2'ye girdim.
2'ye mi? Tamam geldim. Dıt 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 dıt.
Aşkım. Arkandayım aşkım. Bir tanem.
Bir var, biri daha geldi.
Gel kaçma gel.
Bir kişi daha gelsin, başlasın geri sayım.
Kaçmayın. Ne? Ne?
Arkadaşlar ben burada videoyu duraklatayım. Geri sayım çünkü 160 saniye boşu boşuna geçmesin şimdi. 10 saniye kala başlatırım videoyu tekrar. Durdurdum.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar, geri geldik. 6 saniye kaldı. Başlıyoruz. Ve başladı. Yine mi aynı harita?
Öf.
Nasıl bir şanstır arkadaş? Üst üste aynı, iki kere aynı harita geldi. Kaderi de sonu da aynı olsun.
Yanındayım.
Sonu da aynı olsun. 3, 2. Saldır genç.
Aynı yere koşalım.
Abiniz yine taş kılıcı kaptı.
Bende iki tane taş kılıç, ay, tahta kılıç var.
Aynı yere mi gidiyoruz?
Aynen hadi neredesin?
<laughs> Aynı yeri kaybettim.
Ne tarafa gittik?
Kaybettim. Bu taraf, bu taraf, bu taraf, bu taraf gel.
Gene aynı chestleri alalım biz.
Sen de karşıdakini al.
Aynı eşyalar var değil mi?
Hayır.
Değişiyor mu?
Değişmiş.
İyi.
Rastgele konuluyor ya eşyalar.
Bende şey var. Deri zırh.
Olta vereyim mi sana?
Olta mı?
Oltayla vurursun adamı.
Bende var. Oltam var.
Ha iyi tamam.
Al al. Abi.
Ne?
Ok. Yay yani.
Yay mı? Bende ok yok ki sen bana yay veriyorsun.
Vereceğim. Al onu. Al.
Yalnız şurada oyalanmayalım. Bir dakika dur, geri git. Adam biri çünkü bizim az önce gittiğimiz yere doğru gitti.
Bir şey olmaz ya, boş ver.
Kaç kişi kaldık? 7 kişi kaldık.
Ben de şimdi şey almak istiyorum. Açtın mı?
Açamadım.
Aç onu. Abi biraz geriye gel, zıpla, aç.
Bir tane bal kabağı turtası çıktı sadece, o kadar. Kim o chest'i alan, sen misin?
Evet gel. Abi gel.
Tamam dur, ben de şuradakine koşayım, bekle.
Al. Ok. 7 tane okum var. Kaç tane okun var?
Hiçbir şey çıkmadı buradan.
2 tane ver bana.
Buradan hiçbir şey çıkmadı. Aa, yukarıda birisi var.
Gel al.
Yukarıda birisi var.
Al şunu da vur.
Ver.
4 tane okun oldu. 4. Tamam.
Ho ho, hit the man. Yay!
Kaçıyor. Gel gel eve gidelim.
Vururum ben onu, bekle.
Ben bir sürü chest olan bir yer biliyorum, gel. Az önce benim öldüğüm yere gel.
Ok bitti.
Az önce öldüğüm yere.
Arkandayım ya, geliyorum.
Bak orada bir sürü chest var, sandık.
Taş şeylerin üstünden atlanmıyor muydu? Taş çitlerin.
Aa, atlanmıyormuş.
Normal çitten atlanıyor, bundan atlanmıyor diye atlanmıyor, bundan atlanıyor diye biliyordum ben. Yanlış biliyormuşum.
Allah kaç. Demir zırhlı bir tane adam var. Hiç girme, hiç girme, direkt ölürüz.
Beraber girersek alırız bence.
Hadi o zaman.
Bekle dur, nerede olduğunu bile bilmiyorum ki ben senin.
Benim öldüğüm yer.
Ben oradayım şu an.
Ne?
Ben oradayım şu an.
Ha neredesin göremiyorum.
Ben başka yere mi geldim?
Evin önünde misin?
Ben başka yere geldim. Bir saniye dur, ikinci katına bakayım buranın, belki chest bulurum.
E sen eve mi girdin?
Ben yanlış yerlerdeyim bence, dur.
Sen eve mi girdin?
Ben yanlış eve girdim sanırım. Girdim eve de yanlış eve girdim galiba.
Aa öldüm.
Deme be.
Beni ya <laughs> iki defa da deathmatch yakalamadım.
Neyse bu sefer kalacağım abi.
Tut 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 tut.
Of.
Hayır, keşke eşyalarını almasaydı senin o. Ben alsaydım keşke senin <laughs> eşyalarını.
<laughs>
Kaç kişi kaldık? 6 kişiyiz.
Deathmatch'e kaç saniye?
300 saniye var.
300.
5 dakika yani.
Daha varmış.
Oyuncu sayısı azalırsa başlar ama. 3 kişi kalınca başlıyor sanırım. Aynen. Gerçi Lichcraft'ta 4 müydü o? Normalde 3 de Lichcraft'ta değişiyordu galiba ya. Kimse var mı lan peşimde? Yok kimse. Chest bebeğim. Ya hep aynı şeyler çıkıyor, sıkıldım. Bir zırh çıkmadı. Bir demir kılıç çıkmadı. Bir chest daha. İyi bari, en azından deri pantolon çıktı. Sadece bir tane demir kaskım ve deri pantolonum var. Hiç şansım yok.
Onu beni öldürenin demir zırhı vardı.
Demir kılıç.
Ne?
Demir kılıç. Ve altın elma.
Beni öldürenin demir zırhı vardı.
Altın elmam da var şu an. Ben adamlardan birini bulup da alacağım şimdi. Pusulayla takip ediyorum yolu. Başka türlü olmaz çünkü bu. Hani eşyasını almam şart.
Hı.
Ne kadarmış? Mesafeyi göstermiyor mu? Yok, göstermiyor. Adamın adı da mı görünmüyor?
Pusulada adamlar nokta şeklinde görünüyor değil mi?
Harita değil abisi, pusula.
Pusula dedim zaten.
İşte haritada nokta şeklinde görünüyor. Pusulada adam görünmüyor ki. Pusula sadece yönünü gösteriyor. Deathmatch'e 6 kişi kalırsak o ne biçim deathmatch ya? Öyle deathmatch olmaz ki. Adamlar spawn'da herhalde ya.
Kaç kişi?
6 kişiyiz şu an.
Deathmatch.
150 saniye var. Yani 3 dakika. Yani yaklaşık 3 dakika.
Buldum birini. Lan öldüm.
<laughs>
Hayır bir de o kadar ben vurdum. Nasıl ölmedi o? Neyse hadi bitirelim videoyu ya.
Bence. Neyse arkadaşlar görüşürüz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.